Amerikan Federal Ticaret Komisyonu'nun Microsoft'a açtığı davadan inanılmaz sızıntılar geliyor ve hepsi birbirinden ilgi çekici. Yeni oyunlardan konsollara, Microsoft'un Nintendo ve Valve ile birleşme planlarına kadar her şey var. Önce davanın hikayesine bir bakalım. Microsoft, Mart iki bin yirmi birde Bethesda'nın üst şirketi olan ZeniMax Media'yı yedi buçuk milyar dolar karşılığında almasının ardından gözünü Activision Blizzard'a dikmişti. Bu satın alım Microsoft'u gelir açısından en büyük üç oyun şirketinden biri yapacaktı ve F T C Microsoft'un tekelleşmesini engellemek için Aralık iki bin yirmi ikide davayı açtı. yirmi Temmuz iki bin yirmi üçte ise F T C'nin suçlamaları çekmesiyle beraber Microsoft davayı kazanmış oldu. Sızıntılarımıza en bomba haberle başlayalım. Microsoft, Nintendo ve Valve'ı satın almak istiyor. Microsoft C E O'su Phil Spencer, Microsoft pazarlama şefi Takeshi Numoto'ya attığı bir mailde Nintendo ve Valve'ı satın almak istediğinden ve yönetim kurulunun da onu desteklediğinden bahsediyor. Phil Spencer, Microsoft'un eski bir yönetim kurulu üyesinin son zamanlarda Nintendo hisseleri almasının anlaşmayı kolaylaştıracağını düşünüyor. Microsoft'un yakın zamanda bu satın alımları yapması çok zor. Fakat gerçekleşirse oyun dünyasını çok garip bir gelecek bekliyor olabilir. Oyunlarla devam edelim. Listenin en dikkat çeken üyeleri Dishonored üç ve Elder Scrolls altı olsa gerek. Elder Scrolls altı zaten resmi olarak duyuruldu fakat Dishonored üç şaşırtmadı değil. Zaten geliştirildiğini bildiğimiz bir Indiana Jones oyunumuz var. Doom Year Zero adında yeni bir Doom ve Ghostwire Tokyo'nun yeni oyunu da geliyor. Elder Scrolls dört ve Fallout üçün remastered'ları, ayrıca Red Dead Redemption ikinin de Next Gen sürümü planlananlar arasında. Ayrıca ismini bilmediğimiz Project Kestrel, Project Platinum ve daha proje ismi bile olmayan yeni bir oyunda geliştirilenler arasında. Sızıntılar sadece buraya kadar bile olsa inanılmaz kuvvetli olurdu ama daha devamı var. Xbox'tan dört yeni konsol geliyor. iki bin yirmi sekizde de yeni jenerasyona geçeceğiz. iki bin yirmi dört mali yılının bittiği otuz Haziran iki bin yirmi dörtte duyurulacak Elwood ve Brooklyn adında iki konsolumuz var. Elwood için Xbox Series S'in bir terabayt olanı diyebiliriz. Brooklyn ise Xbox Series X'in iki terabayt ve full dijital versiyonu. Microsoft yeni jenerasyonla beraber C D'leri tamamen geride bırakacak gibi. Elwood üç yüz dolardan iki bin yirmi dört Ağustos'unda çıkış yapacak. Brooklyn ise beş yüz dolar fiyat etiketiyle Ekim iki bin yirmi dörtte raflardaki yerini alacak. Diğer iki konsol hakkında çok bir bilgimiz yok ama beni inanılmaz heyecanlandıran şey o konsollardan birinin handheld olarak planlanması. PlayStation Portal gibi bir facia çıkmadığı sürece beni Microsoft'tan gelecek her handheld mutlu eder. Bir de bulut tabanlı yeni bir konsolumuz geliyor. Muhtemelen Xbox ailesinin en ucuz üyesi o olacaktır. Ayrıca iki bin yirmi sekizde geçmeyi planladığımız yeni jenerasyonda da Xbox'tan bulut tabanlı bir konsol daha görebiliriz. Xbox konsol aksesuarları konusunda da şaşırtıcı işler planlıyor. Burada en şaşırtıcı proje herhalde klavye mouse setidir. Xbox'ta zaten klavye mouse desteği gelmişti ve bu sefer çıtayı biraz daha yukarı çekecekler gibi. Sebile isimli yeni bir gamepad'imiz de geliyor. PlayStation beşin DualSense kontrolcüsünde olan haptic feedback özelliği buradaki en büyük yenilik. Bunların dışında tek el kontrolcüsü, mobil kontrolcüler ve Elite'den bir tık düşük segment olacağını tahmin ettiğimiz Premium Gamepad de planlananlar arasında. Sızıntılarda başlıca konular bunlardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenirseniz ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.